Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün akşam yemeğiyle başlayalım videomuza. Dün uykusuzdum. Sabaha karşı oturduk Birol'la beraber. Bugün çok geç kalkabildim. Bir kalktım. Kahvaltı hazırladım bizimkilere. Birol da bankada işleri vardı. Onu halletmek için çıkmıştı. Fırından taze ekmek getirmiş. Güzel kahvaltı hazırladım onlara. Kahvaltı falan yapmadım. Gittim direkt hemen geri uzandım. Bilmiyorum, bu sıcaklardan herhalde uyku düzenimiz falan iyice değişti. Sıcaktan yatılmıyor. Böyle bir geç yatınca erken de kalkamıyorum. Uykumu alamayınca kendimi iyi de hissetmiyorum arkadaşlar. Her neyse işte kalktık, toparlandık falan. Şimdi akşam yemeğine başlayalım dedim. Bugün nohut ıslamıştım. Et çıkarmıştım geceden. Etli nohut yapacağım. Yanına aslında pilav yapacaktım ama Elif'in makarna istedi. Spagetti. Salçasız falan istedi. Böyle sade yağlı. Ondan yaparım yanına da. Güzel bir turşu, kavun falan. Salata bir şeyler ayarlayacağız bakalım. Şimdi yemeğim için düdüklümü çıkardım. Nohutumu güzelce ıslamıştım. Yıkadım. 3-4 su, temiz su. Soğanım, burada etim var doğranacak. Güzel bir yemeğe başlayayım dediğim videoda başladım bakalım. İnşallah devamını bir şekilde getirebilirim. Markete falan da çıkacağız zaten bugün. Bir City Gross'a gidelim dedik. Biraz eksikler falan var. İçecek falan da almamız lazım. Yemeğimizi falan halledelim. Yemeği yer öyle çıkarız belki. Ya da gideriz geliriz öyle yeriz. Dur bakalım. Ama ben yemeğe bir an önce başlayayım da. Pişsin de nasıl yapacağımızı sonra düşünürüz. Yemeğim pişti inşallah. Düdüklüydü. Biliyorsunuz hemen böyle açılmıyor. İlk sıcaklığı gitsin dedim. Bekledim. Şimdi birazdan açacağım. Aslında yanına pilav yapacaktım ama Elif'im sade spagetti istedi. Böyle salçasız, tereyağlı. Bunu yaptım. Bir de kavunum vardı. Kavun kestim. Pancar turşum vardı. Ondan çıkardım. Böyle işte. Valla bugün hiçbir iş yapmadım. Dün yapmıştım. Elif'imin odasını sildim, süpürdüm. Genel olarak zaten elimde hep süpürge. Orayı süpür, burayı süpür hep yapıyorum da Elif'in odasında kalmış bakın süpürgem. Oyuncaklar var. Çok bir dağınıklığım yok. Bulaşık makinemi boşalttım. İçi temiz. Yemeği yiyince çıkalım diyor Birol. Karpuz falan alayım. Son kavunum vardı. Kestim. Soğuk soğuk yiyelim. İçecek falan alacağız. Ben ilk önce şu düdüklümü bir açayım da.
Yemeğimiz nasıl pişmiş bir bakalım. Hala <laughs> düdüklüyü açmama rağmen
Düdük mü?
gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor.
Düdük.
Düdük. Düdük değil Esilem, düdüklü.
Düdük. Düdüklü mü?
Düdüklü tencere.
Düdüklü çin.
Oo.
Oo, gene döktürmüşsün.
Döktürdüm aşkuşum.
Ay, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Daha çoktuk da.
Evet. Soframız da hazır. Yemekleri tabaklara servis edeyim.
Yemeğimizi yiyelim, hadi gezmeye gidelim.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi koy. City Gross'a geldik. Şöyle bir market alışverişi yapalım dedik City Gross'ta. Tamam, dikkat edin de düşürmeyin. Hayır, sen yardım etme. Sen yardım edince bir şeyler kırılıyor.
Esila, sen buraya gel.
O bisiklet.
Televizyonuna bak.
Ha, bisiklet de sürme şimdi akşam akşam. Baban çağırıyor.
Geç dedim bak, bir daha dışarı götürmem seni, kalemliğini de Elif'e veririm. Annenle video çekeceğiz, ben gel demeden gelme sakın. Duydun mu?
Biz bir City Gross'a gitmiştik ya arkadaşlar. Sonrasında bir BİM'e gidelim dedik. Bugün ben Instagram'dan BİM'i takip ediyorum. Bugün işte deniz kolluklarında, işte deniz gözlüklerinde, işte deniz yatağında falan böyle indirim var diyordu. Kaç tane BİM gezdik? 3-4 tane BİM gezdik. <laughs> Maalesef hiçbirini bulamadık. Sen şu tarafıma gel aşkuşum.
Sanki başka yer. Sanki başka yerde yok.
Olsun ama yani indirimliydi fiyat olarak.
İndirimli olsun, ne olacak ki sanki? Ay! <laughs>
<laughs> Olsun, niye öyle diyorsun? İndirim hani mesela 80 lira.
İyi de sen oraya git, alacağın şey çok pahalı bir şey değil.
Ha, o da gerçi doğru.
Arabayla oraya git, oraya git.
<laughs>
Zaten kolluk olurdu o paraya.
Doğru. Bir de o var.
Anladın mı?
Aynen öyle.
Yani nakitini iyi çalıştıracaksın, iyi yerde kullanacaksın.
Evet. Aa, bugün bak uyumlu giyinmiş gibi oldu.
Paranı iyi harcayacaksın yani. Tabii. Senin tişörtünü giydim gene.
Gördün mü? Oo.
Kaslı ve vücutlu halimle <laughs> seyircilerimizin ve izleyicilerimizin karşısına geçtim.
<laughs> Dur şimdi. <laughs> Öyle şey. Öyle şey yapma, sonra Facebook'lardan şey yapıyor.
Hani Öznur bazı videolar çekti.
Yazıyorlar.
Bunlar gerçek.
Evet.
Gerçekten de yazıyorlar. Ama bilmiyorlar ki hani yazdıkları zaman mesaj hem Öznur'a gidiyor hem bana gidiyor.
Yani işte.
Onu tahmin edemiyorlar herhalde, bilemiyorlar. O şekilde yani bizim hesaplarımız daha önceler tanıyanlar tanır, bilenler bilir.
Yani.
Bizim bütün hesaplarımız bir. Hani bana da yazsanız Öznur'a gider, Öznur'a da yazsanız bana gelir. Biz hani ikimiz birden iki telefondan aynı hesaplar olduğu için görebiliyoruz bunları.
Evet. Evet.
Hani bazıları gırgır olsun, şamata olsun diye bu olaylar tuttu falan diye yorumlar yazmışlar.
Gördüm, gördüm.
Olsun, teşekkür ederiz onlara da.
Vallahi.
Onlara da ihtiyaç var.
Tabii ki var.
Yani bu arada onlara da tabii herkese de yorumlar için çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Bir konuya değinmek istiyorum ama Öznur önce bir
Market alışverişimi göstereyim.
market alışverişini bir çeksin.
Tamam. City Gross'tan neler aldım onları paylaşayım. Çok bir şey yok zaten ama göstereyim tabii ki. Şu karadut frenk üzümlü Elif'in canı istedi. Normalde ben böyle meyveli sodaları çok almam da. İçmeyiz de biz. Birol da içmez, ben de çok içmem. Biz
Yo, ben severim.
sade sodayı daha çok içiyoruz ama. <laughs>
<laughs> Bazen seviyorum, hoşuma gidiyor.
Ya ben sevmiyorum, bilmiyorum.
Her zaman değil de bazen böyle.
Ben sevmiyorum. Tamam.
<laughs> Limonlu severim ben.
Limonlu sever de hani böyle bunlardan çok öyle aramazsın.
Limonlu ama orijinal limonlu severim.
Evet.
Severim derken hani limonu sıkacaksın, sade sodayı içine dökeceksin.
Tabii sade sodayı üzerine dökeceksin. Biraz da tuz atınca adı Churchill oluyormuş.
Bir de nane koyarsan bir şey daha oluyordu da neydi o?
<laughs> Onu bilmiyorum. <laughs> Neyse.
<laughs> Kokteyl.
Şunu Elif aldı. Pirit yapıştırıcı. Şöyle çayın kahvenin yanına bisküvi almıştım şu Tutku'dan.
Çok büyük almışsın aslında.
Ya bunun üçlüsü falan satılmıyor. Bunlar tek tek niye bilmiyorum.
2-3 tane alsaydın
Ben de bir tane aldım.
tasarruf mu yaptın?
Yok ondan değil.
Fıstık almışsın.
Tuzlu fıstık aldım. Şöyle bu poşette ne var? Bak senin sevdiğin bisküviden almıştım.
Aa, teşekkür ederim. En sevdiğim bisküvit yani.
Evet. Nero. Negro.
Eskiden Negro'ydu, Nero oldu.
Doğru. Bu bak üçlü satılıyor bu ama o tekli satılıyor. Ben de anlamadım.
Ondan daha çok severim ben. En sevdiğim o zaten.
Evet. Bir tane bulunsun dedim. Kuru kahveci Mehmet Efendi indirime girmiş. City Gross'ta.
Çok bekletme onu, iyi olmuyor.
Evet, kahve aldım. Şu çok beklettiğim bir kahvem vardı, içilmemişti. Onu pikniğe gittiğimiz zaman aklımızda bulunacak artık. Böyle sineklerden, arılardan.
Bir yorum vardı o şekilde.
Evet, karanfil ya da Türk kahvesi yakmamızı söylemişsiniz. Karanfilim de var, Türk kahvem de var.
Kahvesi yaparız herhalde.
Gidersek yakarız bakalım. Şöyle enerji içeceği almıştım. Dolaba koyayım bunu da. Ha, şu karpuzu da BİM'den aldık. Bir de BİM'e girmiştik ya.
Ben seçtim, bakalım nasıl çıkacak.
İnşallah iyi çıkar. Bu ara biz çekirdeksiz alıyoruz karpuzu. Ve bunu daha çok severek yiyoruz. Severek tüketiyoruz.
Ana sağ
İnşallah dediğim gibi güzel çıkar. Sağ olasın aşkım. Şunu da Esile anne alalım anne alalım dedi. Bu da Cool Lime.
Bu neymiş?
Cool Lime şişeye yapıyoruz ya.
He, limonata gibi.
Evet, misket limonlu, naneli.
Elif de gelmiş.
Elif de geldi. Bunu da Esilem dedi, aldım. Bir litre soğuk suya karıştırıp içiyoruz. Bu güzel oluyor. Tombişim. Bir tane de şöyle ikram almıştım. Sonra kızlar bak bundan almışlardı. Big Bubble'ın. Neydi bu?
Aa, Esile gel, sen de gel.
Play Tennis.
Geçme anne.
Big Bubble sakız aldılar böyle tenis.
Esile'ye verme.
Ya!
<laughs> Gel yanıma gel bakayım.
Anne açacak mı?
Öpmezsen yok.
Açın tabi.
Ya bu benim olsun.
Oradan değil, buradan de. Buradan.
Hı.
Ben de seni. Ama senin ağzında sakız var.
Olsun, bu başka.
Yutma sakın. <laughs>
Limon koktu.
Limonlu mu?
Hı hı.
Hmm.
Bana verecek mi?
Ben veririm.
Bir tane kolamız var.
Al bakalım.
Bir tane de fantamız var. Bu kadar.
Kartla.
O hangi sakız?
Alışverişimiz bu kadar. Normalde daha oradan aslında City Gross'tan salatalık falan alacaktım.
Çöpe at, yerlere atma. Yapışır.
City Gross'un salatalığı çok güzel oluyor.
Dur bırakayım.
Hadi içeriye.
Tamam.
İçeride çiğneyin.
Hadi gidin annem. Normalde City Gross'un salatalığı güzel oluyordu. Ben oradan salatalık falan alacaktım. Peynir al dedim bir de. Ha, Bim'den de krem peynir Aknaz markası. Onu dolaba kaldırmıştım arkadaşlar, bozulmasın burada diye.
Üçgen peynir gibi değil mi?
Üçgen peynir gibi şöyle krem peynir. Bim'inki çok güzel oluyor.
Simit de güzel oluyor.
Evet, simit de çok güzel gidiyor. O da dolapta. İşte salatalık falan alacaktım. Çok fazla durmadık. Hemen şunları aldık. Çıktık. Çok da yük etmek istemedik kendimize. Zaten biliyorsunuz sık sık Fix Gross'a da gidiyoruz. Şöyle bugün de bir City Gross'a gidelim dedik. Almış olduklarımız bunlar. Şimdi ben bunları dolaba kaldırayım. Sonrasında da videomuzu da kapatalım tabii ki.
Şimdi burada da kapatalım videomuzu. Ben şundan bahsetmek istiyorum. Ev bakıyoruz.
Evet.
Pazarlık ediyoruz. Hani inmiyor. Kimse fiyatını inmiyor yani.
Doğru.
Şu zamanda da nasıl inmiyorlar ben anlamadım yani.
Baba.
Biz hızlı <laughs> getirdin mi? Ben biraz sonra alayım. Elim yapışır şimdi.
Babam birazdan hem de hem sohbet ediyor.
He, şu golf topu gibiymiş o da.
He?
Evet, top gibi.
Aynı top gibi.
<laughs>
Ondan sonra pazarlık ediyorsun, inmiyor fiyatı kimse. Hani biz de iki tane ev sattık. Hani biz de fazla değerinden fazla istemiş olsaydık, hızlı bir şekilde satmak istemiş olmasaydık bizim evlerimiz de şu anda duruyordu.
Aynen.
Hani bilmiyorum, insanlar hani şu anda bu arada da faizlerde bir düşüş olacak filan dediler. Herhalde millet şeyi bekledi. <clears throat> Faizler düşer, evlerin fiyatı fırlar. Evlerin fiyatı fırlayacağını fırlamış zaten. Hani bu saatten sonra faiz düşse de
Hı hı.
Artsa da, kırılsa da, yıkılsa da artık bu saatten sonra ben ev fiyatlarının bir artacağını falan zannetmiyorum. Hani çünkü hani parası olan alabilir diye düşünüyorum. Hani karı koca memur ikisi birden çalışsa bile 8-10 trilyona bir ev almak, kredi çekip %1'le bile verseler, şu anda 3 küsür diye biliyorum.
Hmm,
%1'le bile verse bankalar, insanlar hani 10 trilyon çekip de iki karı koca maaşının hepsini verse gene ev alamaz. Hani o şekilde düşünüyorum.
doğru.
Hani alınabilecek evler 3-5 milyon bandında. Hani o şekilde bakıyoruz ama hani atıyorum 7,5'sa ev adam 7'ye falan vermiyor yani. Vermeyince de biz de almıyoruz.
Evet.
Hayırlısı diyoruz. Birazcık hani Öznur diyor kışa doğru bekleyelim diyor.
Nasip.
Ben beklemeyelim diyorum. Hani okullar açılacak.
Hı hı.
Okullar açıldığı zaman hani bir transfer gibi bir şey olacak filan gibisinden.
Hı hı.
Nasip artık okullar da açılsa.
Elif'in sınıfı falan.
Elif zaten engebeli dengebeli okuyor. <laughs> Bir okula gitti, bir kaza geçirdi.
Doğru biliyorsunuz.
Biraz gitmedi filan, sınıfı değiştirdik filan zaten.
Sınıfı değiştirdik falan.
Hani onu da atlatacağını düşünüyorum. Belki de seneye bile bitirebiliriz yani bu şekilde.
Hı hı.
Yani
Dur bakalım nasibimizde ne varsa o olur diyorum her zaman.
yani ama şu, tetikteyiz de, hani bekliyoruz da.
Bakıyoruz da bir yandan da.
Baya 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 favorilediğimiz evler var.
Doğru.
Hani bekliyoruz, hani herkes düşerse fiyatını arıyoruz, gidiyoruz, bakıyoruz, çekiyoruz. Hani gittiğimiz zaman da pazarlık ediyoruz mu? Ediyoruz.
Hı hı.
Anne şişim geldi.
Uymuyor. Bazen evi beğenmiyoruz. Bazen pazarlık payında olmuyor.
Islak mendil al. Hı
O şekilde hani biraz ara da verebiliriz. Hani bu ara bir gidip de sıcaklardan dolayı da insan gidip bakmak istemiyor. Hani ev alacaksın, sıcakta
hı.
Anne, ben sarıyorum.
gidiyorsun, bakıyorsun. Emlakçılar çok yüklü para istiyor. 7 trilyonluk eve 140 bin lira şey emek parası diyor adam.
Baba seviyorum.
Pazarlık yok mu diyor. Emeğin pazarlığı mı olur?
Baba seviyorum.
Bir ev göstermeye adam 140 bin lira istiyor.
Öyle.
O da ilginç bir de ben de seni seviyorum. Gel bakalım. Hadi bakalım. Ondan sonra işin ilginç tarafı hani bu kadar kolay para kazanılabiliyor yani. Hani ne emeği ise bu emlakçıların ne emeği varsa onu anlamadım ben.
Hı hı.
Ben gideceğim evimi satacağım diyeceğim. 7 milyona 140 bin benden alacak. 140 bin karşıdan alacak. La, senin araban 2000 lira yakmaz bile götürmeye getirmeye milleti. Sen ne emeğinden bahsediyorsun ne?
Hı hı.
Yani para herkes açız, kıvranıyoruz diyor. Bu adamlar oturmuş bir tane büro açmış. Ha, hani diyorsun ki adam hani 140 bin değil de 100 bin versek olmaz mı diyor.
Hı hı.
Emeğin karşılığı mı olur diyor. Bu da beni şaşırtıyor yani. Adam bir ev gösterip bir ev satıp 200 bin lira parayı azımsıyor. İlginç yani. Bir ara bir düşünüyorum yani bizim Bir dükkan bulup nasıl olsa evdeyim oturayım bir dükkan açayım. 2-3 tane her ay bir tane ev satsam yeter yani.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Yani çok güzel.
Olabilir bak.
Çok güzel. Vallahi çok iyiymiş yani.
<laughs> Doğru. Birol emlak.
Zaten <laughs> kaplan emlak olur ya.
<laughs> O da olur.
Soyadımızı koyarız.
O da olur.
Yani böyle işte ev işleri de böyle.
Ay.
Birazcık erteledik diyelim.
Dur bakalım ha, aynen. Ama yine bir şey olursa, bir denk gelirse her anda bakabiliriz de.
Ya zaten hani aşağı yukarı
Gezebiliriz. Ama zaten hı hı.
bir iki hafta sonra tatile gideceğiz zaten.
Evet, evet, evet.
Hani tatilde de zaten bir 10 gün 11 gün oradayız.
Evet.
Sonrasında ne olur? Hani bu da hemen hemen bir aya tekabül ediyor. Bir ay daha herhalde dursun bankada para bir hani akmıyor kokmuyor yani.
Aynen, aynen öyle. Nasip.
İşte böyle.
Evet. İyi bakalım, bir şey diyor musun daha aşk kuşu? Kapatalım videomuzu.
Allah herkesin kalbine göre versin diyorum. İyi olan kazansın diyorum.
<laughs> O nasıl ya?
<laughs>
Yarış mı bu? Ne bu? <laughs> Sen et.
İyi olan her zaman kazanır diyecektim de.
Ha, bak yanlış dedim.
Hmm. <laughs> Kazansın dedim.
<laughs>
<laughs> Yanlış kelime oldu.
Sanki yarış yapıyormuş gibi oldu.
Yani iyi olan her zaman kazanır, hiçbir zaman kaybetmez.
İyi olan kazansın.
Hani insanlar bazen şöyle bir şey söylüyor ya.
Hı.
Hani ben iyiyim, hep iyilik yapıyorum, ben şöyle, mutlaka vardır sende bir sorun.
Ya doğru.
Bunu hep iyi insan kaybetmesi imkansız. Bu böyle yani imkanı yok kaybetmesi insanlar. Hani iyi derken de hani ben yoldan gidiyordum.
Hı hı.
Dilenciye 5 lira verdim. Ben iyiyim öyle değil.
Hı hı.
Bura iyi olacak.
Tabii.
İyi derken bura iyi olacak. Herkes için iyi düşüneceksin. Sana kötülük yapsalar bile sen iyi olacaksın. Onu olabiliyorsan hayatta kaybetmezsin.
Hı hı. Doğru.
Hani yok yoldan geçiyordu da 1 lira verdim de 5 lira verdim de yok şuna şuna bir şey yaptım da öyle bir şey iyilik de o iyilikten bahsetme, onu da yapalım.
Hı hı.
İyidir hani iyi bir şeydir.
Tabii ki onu da yapalım. Ama kalbimizi de temiz tutalım tabii ki.
Ama hani yani onu öyle yıkamazsak <laughs> iyi olur.
Tamam.
<laughs>
Bugünlük bizden bu kadar olsun. İnşallah videomuzu da keyifle izlemişsinizdir. İnşallah severek izlemişsinizdir. İzlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.